Yukarı kaldır. Hayatım yukarı kaldır.
Oh.
Yukarı kaldır.
Yukarı kaldır. Güzelce yapsın kakayı. Al peçete. Önce bu poyu. Sonra bir orayı sil hocam. Evet.
Yine yapıyor. Yukarı kalkıyor.
Aşkım bitmedi mi be ya? Allah Allah. Bu da yemiş yemiş sıçmamış. Tamam. Tamam. Diğer patiyi. Ya boncuk tamam. Tamam ya sen aslansın ya. Kim sana kedi diyor? Sen aslansın ya. Evet. <laughs> Bitti. Bitti. Hadi git içine. Gir hadi gir gir. Aa bir dakika dur. Dur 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 dur. Dur örtüyü bırak, pati kanamış. Dur bekle bekle. Bekle. Arkaya mı? Hey hadi bakalım. Hey, hadi gir içine. Hadi gir içine. Dur. Bok mu var yoksa? Hah. Banyoda güzelce bir yalansın 2 saat. Sonra içeriye sok.